Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Kontrolmatik ile birlikte devam edelim. Kontrolmatik şirketimiz tarafında ise geçen birlikte yapmış olduğumuz yayınlar ile artık stop olduğunu, değil mi? Şubat ayı artık sonu itibariyle stop loss seviyesinde çalışacağını, bu iş bitti artık, çözülecek şirketler diye ifade hep beraber etmiştik. Bundan sonraki dönemde düşüş bekleyeceğiz. Yani mevcut kötü görünümün devam edeceği. Çünkü tekniği zayıf ya. Mevcut görüntümü negatif ya. Tamamen şirket hiç durmadan Kontrolmatik yatırımcıyı zarara ziyana uğratarak kanalda durmuyor ya. Bu düşüşün maalesef daha da güçlenme olasılığı var diye anlattık. Şimdi bakın 2022 yılından beri elimizde bir grafik söz konusu. Ve bu 2022 yılından beri bu mevcut dataya, bu veriye, bu şirketin mevcut fiyat performansına baktığınız zaman teknik gelişimini 2022'de yıllardan beri hep tahtanın 33-39 kanalından döndüğünü görüyorsunuz. Yani buradaki ana bant burası. Ve bu şirkette biz de tek bunu zaten istedik. Yani başka bir şey istemedik ki. Biz demedik ki Kontrolmatik buradan dönsün, hadi hedef 150 lira, hedef 200 lira olsun. Tek derdimiz neydi? Kontrolmatik yaşanan çöküşü durdursun. Gerekirse 6 ay yerinde saysın. Gerekirse bir yıl burada çivilensin, fiyatlasın, dip yapsın ama daha fazla düşmesin. Eğer 33'ün altı kalır, 39'lu fiyatların üstünde kapanışlar gerçekleştiremezse, son kalan bu kanal desteği de patlarsa anlatacak geriye çünkü bir şey kalmaz. El insaf 108'li fiyatlardan beri şirketler Aztek böyle, SDT böyle, Kontrolmatik böyle, Miatek düşüşler devam ediyor. Yeotek, Reader, Agrotech bitti yatırımcılar. Yani ben Kontrolmatik'in özelinde yalnızca bunu söylemiyorum. Ama çok büyük zarar ve ziyan söz konusu. Ve teknik banda elimden geldiğince de sizler için yayınlar yapmaya, sorular cevaplar aramaya çalışıyorum. Ama hiçbir iyi bir gelişme olmaz bir şirkette yok maalesef. O yüzden teknikte hala bakın 1 geldi döndü. Görüyor musunuz? 2 geldi döndü. 3 geldi döndü. 4 geldi döndü. 5 geldi döndü. 6 geldi döndü. Çöktü. Tamam. 7 geldi döndü. 8 geldi dönmeye çalıştı. 9'a patlattı. Yani bizim sorunumuz şirketin 108'den buralara kadar düşmesi değil.
Buradan denememesi. 33'lü fiyatların altına inip 39'lu fiyatların üstüne kapanışlar gerçekleştiremiyor olması. Bizim en büyük endişemiz budur. Çünkü mevcut negatiflik güçlenerek artacak, düşüşler durmayacak, daha da düşüşler hatta devam edecek anlamında çünkü bunlar gelir diye anlattım sizlere. Bu yüzden Şubat sonunda artık stop oldu. Yani 33'ten alan varsa 35'ten, 39'dan, 40'tan her neyse. Yani 40'a kadar kabul edilebilir çünkü bir düşüş bu. 40'a kadar maliyetlenen varsa 40-30 aralığı itibariyle artık stop olsun. Bunun başka bir çaresi yok. Yani daha da düşecek çünkü. Yani size kalmış. 40 üstü kurtarmaz. Yani zarar büyüktür çünkü. Ama 40-33 arası hala kabul edilebilir. Yani geç kalınmış değildir. Burada geç kalın ama bu itibariyle geç kalınmış değildir. O yüzden Şubat ayı itibariyle artık stop olunmalı bir hale geldi diye daha da kötüleşeceğini ifade ettik. Şubat'tan beri düşüşü maalesef sürüyor. Keşke yanılsak ama maalesef daha da kötü oluyor. Burası kırıldığından beri bak şirket çözülüyor. 33 patladı. 39'un üstü kapatamaz hale geldi. Hep döndüğü yerden dönemedi. Kontrolmatiğin şu anki mevcut görünümü mevcut karşınızda. İşte bu görüntülerin altında kapatıp kalması da hep döndüğü yerden dönememiş olması da buraya dirence çekti. 33-39'un altı kalan kontrolmatik demek negatif demek. Negatif olmak demek de düşüş yönü eğilimin önü açık. Potansiyel düşüşler bekle demek. Bu potansiyel düşüşün ilk hedefi 26.500'dü geldi, o bile patladı. Daha sonra şimdi hedef 2 var işte bulunduğumuz 24 lira. Eğer 24'ler patlarsa 22.500 var. 22.500 kırılırsa 19.800 var. Böyle enteresan, ilginç fiyatlar söz konusu. Şirket durmadığı için bir şey söyleyemiyoruz. Bu yüzden tek derdimiz 24'lü fiyattan altına inmemesi olacak Haziran ayında ki bu mevcut zayıflık daha da devam etmesin bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.